Merhaba arkadaşlar, ben Kenan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Avcılar Bit Pazarı'ndan aldığımız malzemeleri tanıtıyorum. Bir tane D D R üç anakart aldık. Üstünde i beş işlemcisi var. Soğutucu fanı. Bir tane iki gigabaytlık ekran kartı aldık. Asus'un. Güç kablosu. Power'ını aldık. Sonra bir tane daha şöyle bir anakart aldık. O da D D R üç. Zipli sistem. İnşallah çalışıyordur. Bir tane daha böyle D D R üç anakart aldık. Üstünde üç işlemcisi var. Şu an üstünde takılı değil de üstünde almışız. İşlemciyi söktüm. Baktık, sonra takmadık. Macun falan vurup yapacağız. Şu şekilde bir anakartımız var. Bu anakartın üstünde bir tane dört gigabaytlık RAM var. Bir tane daha sekiz var. Toplam on iki gigabayt RAM'ı var. Dediğim gibi i beş üçüncü nesil. Bu çalışıyor. Orada denedik. Ve bunları da şimdi şu i beşi böyle bir kasamız var elimizde. Eski kasa ama yeni kasa olmadığı için şuna toplayacağız. Şöyle bir kasamız var. Şu şekil bir kasa var elimizde. Bir tane de böyle kasamız var. Ve bir tane daha böyle kasamız var. Bu kasanın da üstündeki D D R üç, i üç işlemci, dört gigabayt RAM var üstünde. Bu çalışıyor. Ama şimdi i beşi toplayacağız. Şu i beşi İnşallah bunu kurduktan sonra bundan sonra videolarımızı, montajlarımızı, oyunlarımızı şunun üzerinde oynayacağız. Düşük ama yine de idare eder. i yedi, i dokuz değil. Tabi ama i beş hiç yoktan iyi. Mesela şu i üç bazı yerlerde sıkıntı veriyordu. Ama şimdi bir i beş inşallah işimizi görecek. Ve bu arkadaşlar böyle bir anakart aldım. Bu da herhalde çalışıyor ama bunun şu an yeni gördüm. Şöyle zipli sistem. İnşallah bu da sorunsuz çalışır. Bunu da toparlayıp belki bir takipçimize hediye edebiliriz.
Şöyle göstereyim. İnşallah çalışırsa böyle bir kasa topla, toparlayıp topladıktan sonra takipçimizin birine hediye etmeyi düşünüyorum. Şimdi bunları arkadaşlar toparlayalım. Kasayı çalıştırdığımızda videonun devamını yapacağız. Şimdi şu i beşi şu kasaya toplayacağız. Bakalım nasıl bir performans alacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve halen kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi de yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi en iyi yorumu yazana şu anakartı toparlayıp çalışır halde bir kasanın içine toparlayacağım. Çalışır halde bir takipçime hediye etmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.